Evet arkadaşlar, konumuzun sonrasında örneklerle devam edelim. Biliyorsunuz ki konudan ne kadar iyi anlasak da soru çözmezsek konumuz pekişmez. Hemen örneklerle devam ediyorum. Örnek 1. Yukarıdaki periyodik tabloda verilen elementlerden hangi ikisi benzer kimyasal özellik gösterir? Hemen düşünüyorum. Benzer kimyasal özellik göstermesi için kesinlikle şunu bilmem lazım. Benzer kimyasal özellik gösteren elementler nedir? Aynı grupta yer almalıdır. Ancak aynı grupta yer alıyorsa benzer kimyasal özellik gösterir. Hemen şıkları değerlendirerek gidiyorum. A seçeneğine baktım. A ile E diyor. A'ya baktım. Ortadaki B grubu elementlerinden. E'ye baktım 1A grubunda. Şurası 1A grubudur. 1A grubu ve ortadaki de B grubu elementleridir. Aynı grupta değillerdir. Benzer kimyasal özellik göstermezler. Hemen eledim. B seçeneğine baktım. B ile C'yi söylüyor. B 2A grubunda, C ise devam ettiğimde burası 3A, 4A ve 5A şeklinde devam ediyor. B 2A grubundadır. C ise 5A grubundadır. Aynı gruptalar mı? Hayır. Bunu da eledim. Geldim C seçeneğine. C ile F diyor. İkisine de bakıyorum. Hemen altına yazdım. C 5A grubundadır. F ise o da 5A grubundadır. O zaman cevabım belli oldu mu gençler? Cevabım Ceyhan çıkıyor. Unutmayalım. Gayet öğretici ve güzel bir soruydu. Basit konuyu pekiştirme amaçlı, sonrasında sorularımız zorlaşacaktır. Evet arkadaşlar, örnek 2 ile devam ediyoruz. Yanda bir bölümü verilen periyodik çizelgedeki elementlerle ilgili hangisi doğrudur diye soruyor bize. Hemen baktık. K ve M elementleri aynı periyottadır diyor. Bakalım K ve M aynı periyotta mı? Hayır, K birinci periyotta. Şu alt tarafı 2, bir altı da 3. periyottur. Biri birinci periyottan, biri 3. periyotta oldukları için aynı periyotta değillerdir. Eledim. M ve N benzer kimyasal özellik gösterir diyor. M ve N'nin benzer kimyasal özellik göstermesi için ne söylemiştik bir önceki derste? Aynı grupta olmaları lazımdır demiştik. M ve N aynı grupta mı? Hayır. M 1A grubunda. N'ye gidiyorum bakalım kaç A grubunda? Sayıyorum. 2A, 3A, 4A, 5A, 6A grubundadır N. O zaman bunu eledim. K ve M elementleri aynı gruptadır diyor. K ve M'ye bakıyorum. <laughs> Evet, ikisi de aynı gruptadır. Gördüğümüz gibi. İkisi de aynı grupta K ve M elementleri. Cevabımız o zaman yalnız 3 şeklinde çıkıyor. Peki üçüncü ifadede şunu söyleseydi. K ve M aynı gruptadır, benzer kimyasal özellik gösterir deseydi o zaman almayacaktık. Çünkü K yerinde ne var çocuklar gerçekte? Hidrojen var. Hidrojen ametal olduğu için diğerleriyle benzer kimyasal özellik göstermez diyecektik.
Evet çocuklar, gelelim 3. soruya. Örnek 3'ü okuyoruz. Yukarıda bir bölümü verilen periyodik tablodaki elementlerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bize yanlışı soruyor. Hemen değerlendirelim seçeneklerimizi. X ve Y elementleri aynı grupta yer alır diyor. Bakıyorum, evet burası 1A grubudur. X de 1A grubunda, Y de 1A grubunda. İkisi de 1A grubunda aynı grupta yer alırlar. Atom numarası en büyük olan element T'dir. Atom numarası nasıl artıyordu gençler? Oklarımı çiziyorum, takip edin. Yukarıdan aşağıya ve sağdan sola doğru gidildikçe artış gösteriyordu. Yani buradaki atom numaram 1 ise 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde devam edecektir. O zaman en sona kim denk geliyor? T. Atom numarası en büyük olan o halde T'dir. Z ve V elementleri değerlik elektron sayıları aynıdır. Silelim, öyle bakalım. Z ve V elementlerinin değerlik elektron sayılarının aynı olması için parantez açtım, aynı grupta yer alması lazım. Çünkü son katmanındaki değerlik elektron sayısı bana grup numarasını verecektir. Bakıyorum buraya. Burası 8A grubuydu. Hemen bir altı komşusu 7A. Onun yanında da 6A var. 6A grubunda Z ve V elementleri vardır. Değerlik elektron sayıları aynı değil midir? Evet, ikisi de 6A grubunda. Son katmanlarında demek ki 6 elektron vardır. Y elementinin elektron dağılımındaki katman sayısı Z elementinin elektron dağılımındaki katman sayısından fazladır. Sildim. Şıkkımı bir daha değerlendiriyorum. Bunları elemiştim. Y elementinin elektron dağılımındaki katman sayısı. Katman sayısı nedir çocuklar? Periyot no'dur değil mi? Periyot numarasını verir. Hemen bakıyorum Y'nin periyot numarasına. Yatayda burası birinci periyot. Burası ikinci periyottur. Y elementi o zaman katman sayısı nedir? Şöyle hemen ok çıkardım. 2 dedim. Z'nin katman sayısına bakalım. Z katman olarak ilerliyorum yatayda. O da aynı yere denk geldi. Bakın Y ile. O da ikinci periyottadır. Şöyle hatta direkt göstereyim. Burada demiş ki elektron dağılımındaki katman sayısından azdır. Hayır, katman sayıları nedir çocuklar? Eşittir. Bu yüzden yanlış olan cevabımızı Denizli şıkkı olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, sırada etkinliğimiz var. Doğru yanlış etkinliğimiz. Hemen sorularımıza başlayalım. Geçmişten günümüze periyodik sistemin oluşumunda birçok bilim insanı çalışmıştır. Ne diyoruz buna? Doğru. Döbereiner, Moseley ve Newlands periyodik sistem üzerinde çalışan bilim insanlarıdır. Doğru. Mendeleev benzer özellik gösteren elementleri üçlü gruplar halinde oluşturmuştur. Hemen üçlü grupların altını çizdim. Üçlü gruplar yapan Mendeleev miydi yoksa ilk başta bahsettiğimiz Döbereiner miydi? Hemen o yüzden yanlış koyduk. Element ve element atomları ile bilgiler içeren çizelgeye periyodik sistem denir diyor. Evet, doğru, periyodik sistem diyoruz bu sisteme.
Periyodik sistemde yer alan elementler artan atom numaralarına göre, evet atom kütlesi değil atom numaralarına göre sıralanırlar. Nötr element atomunun elektron dağılımındaki katman sayısı o elementin grup numarasını verir. Biz elektron dağılımı yaptığımızda çocuklar katman sayısına grup numarası değil ne diyorduk? Periyot diyorduk değil mi? Hatırlayalım. O zaman buna yanlış diyeceğiz. Periyodik sistemde 7 periyot 18 grup vardır. Doğru, 7 tane periyotumuz vardı yatayda. Grup olarak 8 tane A grubu, 10 tane de B grubu vardır. Periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özelliği benzerdir. Hidrojen hariç demiş. Doğru. Aynı grupta ne demiştik? Benzer kimyasal özellikler vardır. Periyodik cetvelde aynı grupta yukarıdan aşağıya indikçe atom numarası artar diye söylüyor bize. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inersem atom numarası kesinlikle artacaktır. Bir de sağdan sola doğru gittikçe kesinlikle atom numarası artacaktır. Doğru. Periyodik cetvelde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe periyot numarası artar. Evet çocuklar, aynı periyot üzerinde gidiş yaparken periyot numarası artmaz. Zaten biz aynı periyot üzerindeyiz değil mi? Aynı periyot üzerindeyken nasıl olur da periyot numarası artar? Artmayacaktır. Bu yüzden buna da yanlış olduğunu söylüyoruz. Evet arkadaşlar, sırada ikinci etkinliğimiz var. Periyodik tablonun yanında atom numaraları verilen elementleri periyodik tabloya yerleştiriniz diyor. Gördüğünüz gibi elementlerimiz var. Hidrojen, lityum, neon, azot ve berilyum elementleri. Diğer tarafta da magnezyum, klor, argon, sodyum, alüminyum elementleri var ve atom numaraları verilmiş. Biz bu atom numaralarını periyodik tabloya nasıl yerleştireceğimizi öğrendik. Artan atom numaralarına göre sıralandıklarına göre birden en fazla kaçsa 18 değil mi? Argon 18 olarak verilmiş. 18'e kadar sıralayacağız. Hidrojen 1 olduğuna göre zaten başlangıçta buradadır. Sonrasında helyum vardır 2 olan. Ama 2 numaralı elementi helyumu yerleştirmemizi bize söylememiş. Devam ettim. Lityum vardır 3. 1 burası gençler. 2 burası nokta koydum. 3'ü yazıyorum. Lityumu buraya yazdım. Lityumu yazdım, hidrojeni yazdım. Sırada berilyum var. Berilyuma geldim. Atom numarası 4'müş. Lityumun 3 yanına berilyum yazıyorum. 4 olduğunu gösteriyorum. Berilyum 4, onu da yazdık. 4'ten sonra küçük olan kim var? 7. Azottur. O zaman sayıyoruz. 4 burasıydı. 5, 6 ve 7'ye azotu yerleştiriyorum. Azot 7 buradadır gençler. 7'den sonra 10 neon geliyor. Devam ediyorum. 7, 8, 9 neonu da buraya yerleştirdim 10 olacak şekilde.
Şimdi devam ettiğimde sırada 11 sodyum var. Sodyum 11'i nasıl yerleştireceğim? En son neon atom numarası 10'da onu yerleştirdim ve alta geldim. Hemen bir alt satıra geçtiğimde atom numaram çünkü artacaktır. Buraya sodyumu yazdım ve üzerini çizdim. Sonra sırada 12 numaralı magnezyum var gördüğünüz gibi. Magnezyum hemen sodyumun yanında olmalı ki artarak gidiyor. 12'den sonra 13 alüminyum. Hemen karşıya geçtim. Alüminyumu yazdım. Onun da üzerini çizdim. 13'ten sonra geriye 17, 18 kaldı. Hadi gelin sayalım. En son 13'te kalmıştık. 14, 15, 16, 17 burası, 18 de burası gençler. Yerleştiriyorum. 17 klor, Cl şeklinde yazdım. 18'de argon, Ar şeklinde yazdım. Evet, bu kadar yerleştirmek kolay. Umarım burayı da keyifle anlamışızdır. Evet arkadaşlar, 2019 LGS sorusuyla periyodik sistem konumuza devam ediyorum. Bakalım 2019 LGS'de bu konuyla ilgili nasıl kolay bir soru gelmiş. Periyodik tablo düzenlenirken elementler belirli özelliklerine göre gruplandırılır. Bu tablonun oluşturulmasında geçen tarihsel süreçte ortaya atılan görüşlerin ikisi şöyledir. İki tane görüş atılmış. Bakalım bunlar nelermiş, okuyalım. Elementler artan atom kütlelerine göre sıralanır. Birinci görüşümüz bu. Evet, ikinci görüş. Elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. Şimdi diyor ki bize günümüzde geçerli olan ikinci görüşün, evet bizim günümüzde geçerli olan ikinci görüştür. Ona bir yıldız koydum. İkinci görüşün savunduğu kurala göre düzenlenen periyodik tablodaki bazı elementler şekilde verilmiştir. Buna göre birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnek gösterebilir. Yani çocuklar bizim birinci görüşümüzün kuralına uymayan bir örnek istiyor bize. Yani kütleye göre uymayanı bulacağız. Hemen bakıyorum. O zaman benim atom numarasına bakmama gerek yok. Gördüğünüz gibi atom numarasını yukarıda vermiş, bize göstermiş. Altta yer alan ise çocuklar atom kütleleridir. O zaman gelin atom kütlelerine, altlara bakalım. Artarak mı gitmiş birinci görüşe göre? Hidrojenden başladım. 1.0, 4.0 artış var. Hidrojen helyum arasında 1'den 4'e çıktığı için artış vardır, eledim. B şıkkında argon ve potasyum arasında artış var mı ona bakacağız çocuklar. Bakıyorum, devam ediyorum. Argon burada, buldum. Altındaki atom kütlesine baktım, 39.94. Bir alt satıra geçtim. Periyot değiştirdim. 39.09. Şimdi 39.94 39.09 olan atom kütlesinden daha büyüktür. Burada bir azalma vardır, artma yoktur. Argondan potasyuma giderken çocuklar azalma gerçekleşmiştir. Bu yüzden cevabımızı bakın ne kadar kolay şekilde bulduk. İsterseniz diğer şıkları da deneyelim beraber.
Sodyum ve magnezyuma bakıyorum. Hemen sodyumu tablodan bulalım. Sodyum Na nerede? Hemen şurada, evet. 22.98. Peşine hemen magnezyum geliyor. 24.30. Artış var mı? Evet, herhangi bir artış olmuş. O zaman bunu da eledim. Azot ve oksijen arasında artış var mı bakalım. 14.0 15.99 arasında bir artış da olmuş. Bunu da eledim. Cevabımız ilk başta söylediğimiz gibi Bursa şıkkı çıkıyor. Evet çocuklar, periyodik sistem konumuz bu kadar. Bir sonraki konumuz metal, ametal ve soy gazların özelliklerini inceleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.